Videomuzun tüm izleyicilerini yeni bir Erkan ve Hazal videosuyla selamlıyoruz. Sizler için daha yeni bir Erkan ve Hazal fotoğraflarıyla gelmeye devam ediyoruz. Her paylaştıkları kareleriyle beğeni toplayan, sevilen, seçilen oyuncularımız gelen fotoğraflarıyla göz okşuyor. Rengarenk karelerini, en güzel paylaşımlarını izleyenler için sunuyor Hazal ve Erkan. Buyurun birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.